Kali yapıp bacak çalışmayan arkadaşlar var biliyorum. Bacaklar hafif olduğunda front lever falan benzer hareketler daha kolay çıkıyor. Ama
Biz severiz zaten. Yürüyorum taraftara, arkamda alem. Koklamış gülü ve kurumu zaten. Yokla bak, cevabı alacaksın aynen. Full arabada. Biz severiz zaten. Yürüyorum taraftara, arkamda alem. Koklamış gülü ve kurumu zaten. Yokla bak, cevabı alacaksın.
Eğildiğimde patlatayım mı onu yukarıya?
Yok, şeyde upright row yapar gibi. Bak şurası ya. Buradayken yukarıya doğru tutup altına gireceğim, biraz fazla sıkıştı.
Aldığımda ineceğim.
Aynen.
Oy. Güzel.
Öyle. Çok güzel. Sadece nizami. Öyle.